Beslenmede. Bebeklik dönemi beslenmede önemli olan unsur çocuğun ilk bir yıl süt çocuğu olduğunu bilmemiz. Süt çocukları yeterli dengeli beslenme gereksinimi ilk altı ayını anneden sağlıyor. Tek başına anne sütü yeterli. Anne sütü verilmesi altı aydan sonra arkadaşlar uygun kaliteli miktarda ek gıdaya başlayabiliyorsunuz. Sindirim sistem fonksiyonları çocukların ilk yıl, ilk bir yıl boyunca geliştiği için oldukça emme ve yutma sindirme kabiliyetleri düşüktür. O yüzden anne sütü daha kolay sindirilebilen bir besin olduğu için ilk altı ay anne sütü önerilir arkadaşlar. Ee, çünkü bebek hem emilimi hızlı hem de daha çok daha sıklıkla vücudu terk ediyor. Günlük toplam besin enerji kaynağını anne sütünden kay- sağlamış oluyor arkadaşlar e, çocuklar. Tamamlayıcı besinlere dikkat ettiğimizde ilk başta günde yedi yüz sekiz yüz mililitre süt içebiliyor altı aya kadar büyümesi gelişmesi için yeterli. Daha sonra arkadaşlar teker teker tamamlayıcı besinler verilebilir. Bazı çocuklar ise anne sütü veya anneden kaynaklı veya çocuktan kaynaklı iç, içemeyebiliyor, kabul etmeyebiliyor. Bu bağlamda anne sütü biliyorsunuz inek sütü protein ve yağ bakımından anne sütünden üç dört kat daha fazla, mineraller bakımından daha zengindi arkadaşlar. Protein bakımından, yağ bakımından. O yüzden de direkt inek sütünü çocuğa verdiğimiz zaman böbreklerine zarar verebilir. O yüzden bir, bir, birinci ayında çocuğa inek sütü veriyorsak eğer bir çay bardağı su, bir bardak inek sütü veriyoruz. İkinci ayda yine bir çay bardağı, iki, iki çay bardağı inek sütü veriyoruz. Üçüncü ay, ayda ise bir çay bardağı su, üç çay bardağı inek sütü veriyoruz. Dikkat ederseniz oran inek sütünde artıyor. Çünkü çocuğun sindirim sistemi gelişmiş oluyor. Dördüncü aydan sonra nişastalı besinleri çocuklar kullanılabiliyor arkadaşlar. Yağlı besinler unutmamamız gerekiyor ki bebekler tarafından oldukça zor sindirilir. Hayvan sütleri, bu inek sütleri arkadaşlar sulandırıldıkça protein mineraller bakımından da anne sütüne yaklaşıyor. Fakat e, şeker ve yağ bakımından ise sulandırıldıkça zayıflıyor. O yüzden de anne sütü sulu olmasına rağmen bu bağlamda zengin. Anne sütüyle beslenmiyorsa bunlar sulandırıldığı için zayıflayacağı için biraz şeker ve sıvı yağ eklemekte herhangi bir sıkıntı yoktur inek sütüne. Anne sütü yeterlidir. altıncı aydan sonra başlayabilir ek besinler. E, meyve suyu arkadaşlar. Meyve suları e, mesela anne emzirdikten iki saat sonra verilmesi gerekiyor. Aynı anda verilmemesi gerekiyor. E, dördüncü aydan sonra ise arkadaşlar a, a, püre, e, meyve püreleri vermeye başlanılabilir dördüncü aydan itibaren. İkinci aydan itibaren de meyve sularına başlanabiliyor arkadaşlar. Sorulara baktığımızda bebeğe anne sütü tek başına sadece kaç ay verilmelidir? Sadece arkadaşlar zaten maksimum altı ay verebilirsiniz. altı aydan sonra olmuyor.
Aşağıdakilerden hangisi süt çocuğunun beslenme ilkeleri arasında yer almaz? Beslenme ilkeleri arasında yer almaz. İlk altı ay tek başına verilmesi var. Anne sütünün iki yaşına kadar verilmesi var. Verilecek besinlerin temizlik koşuluna uygun olması var. Çoğunun sindirim sistemine uygun olması lazım. Olmazsa zaten olmuyor. Yağlı ürünler olmuyor mesela. Besinlerin ekonomik değeri demiş arkadaşlar. Biz buna bakmıyoruz ilkelerinde. Aşağıdaki durumlar hangisi de annenin çocuğunu emzirmesi engellenmemelidir? Engellenmemelidir. Annenin ciddi olarak ruhsal yapısı bozuksa engellenmeli, emzirmemesi lazım. Bebeğe özel diyet tedavisi uygulanıyorsa emzirmemesi lazım. Annenin sürekli kurşunla teması varsa emzirilmemesi lazım. Bebek ateşli hastalık geçiriyorsa yes, emzirebilir. Anne kemoterapiye giriyorsa emzirmemesi gerekiyor. altıncı aydan sonra verilen tamamlayıcı besin enerji yoğunluğu kaç kilogram olmalıdır? Çok alenen bilgi sorusudur arkadaşlar. sıfır nokta sekiz olacak cevap. Anne sütüyle beslenen meyve suyu ve meyve ezmesi anne sütü verildikten kaç saat sonra verilmelidir arkadaşlar? Ne demiştim? iki saat sonra. Aşağıdakilerden hangisi vücuttaki suyun görevlerinden biri değildir? Su arkadaşlar neyi sağlıyordu? Vücuttan atılmayı sağlıyordu değil mi? Zararlı maddelerin boşaltımda yöneldi, sindirimde görevliydi. Vücutta kimyasal olayları hızlandırması, evet, metabolik hızı arttırıyor. İyonik dengeyi sağlıyordu potasyum. Metabolik atıkların tutulmasını değil arkadaşlar, atılmasına katkıda bulunur. O yüzden değil olan budur. Vücut ısısının düzenlenmesi evet. Seçici emilimi kolaylaştırması evet. Bakın suyun görevlerini bu sayede hatırlamış olduk gençler. Aşağıdakilerden hangisi besin öğelerinin kaybolma riski en azdır? En az pişirilen arkadaşlar en azdır. Kısa süreli pişirme besin öğelerinin kaybını önler. Besin suyunu dökersek ki kullanmamız gerektiğini söyledim. Acılı baharat katma, besin öğelerini kavurma, pişirdikten sonra bir gün bekletme. Bunlar besin öğelerinin yüzde otuz yüzde kırk derecesinde kaybına sebep oluyor. Okul öncesi dönemde çocukların beslenmesi bura bizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Bir kere aile çocuğun yemek yeme alışkanlığı geliştirilmesi en etkili ortam. Aile önemli. İlk öğrenme yakın çevresinde başlar. Taklit etme yoluyla öğrenir. Eğer anne bir şey yemiyorsa, baba bir şey yemiyorsa çocuk da onu yemez. Ya da çocuğun kardeşi olmuştur. Küçük kardeşi büyük çocuk ne yemiyorsa onu yemek istemeyebilir. Anne baba kardeşler onlar için en iyi rol modelleridir. Taklit gözlem yoluyla öğrenirler arkadaşlar. O yüzden çocukla bes, o nedenle çocuğun yanında yemek yerken besin çeşitliliğine dikkat edilmesi gerekiyor.
Yiyeceklerin hazırlanmasında her besinin yararları anlatılması gerekiyor. Yiyecekler çocuklarla birlikte aynı sofrada tüketilmeli. Aile sofrası bir yandan dengeli beslenme modeli oluşturuyor. Bir yandan da ailenin bir araya getirildiği mutlu bir ortam. Yemek ayaküstü falan yenilmemesi gerekiyor. Gelişi güzel arkadaşlar. Bir de etrafa döküldüğü için cezalandırılmaması. Tamam mı? Olumsuz yönde etkiler, cezalandırılmaması gerekiyor çocuğun. Çocuğa çeşitli vaatlerde bulunarak da yemek yedirilmemesini sağlar. Bu hatalı bir yöntemdir arkadaşlar. Kendi yemesine izin verilmesi. Beslenme sorunları neler? İştahsızlık, yemek içme, aşırı yemek yeme, bunlar beslenme sorunlarıdır. Protein gereksinimleri okul öncesi grubunda kilo başına bir iki gram protein almalı çocuklar. En az yarısını da kaliteli proteinlerden, yani yumurta veya süt ürünlerinde en kalitelisi yumurtadaydı bildiğiniz üzere. Hayvansal gıdalar, kuru baklagiller ve yağlı tohumlar arkadaşlar protein bakımından oldukça zengindir. Karbonhidrat gereksinimi günlük enerjinin yüzde elli yüzde altmışıdır. Şeker, şekerleme, bisküvi gibi ürünler azaltılmalıdır. Bu karbonhidrat diyetinde bunlar olmaması lazım. Tam buğday ürünleri tercih edilmesi lazım. Yeterli oranda posa alması gerekiyor çocukların. A D E K, B, C vitaminleri oldukça önemli arkadaşlar. Mineraller de önemli. Kemik ve diş gelişimleri için hastalıklardan biliyorsunuz mineraller koruyucu özelliği var. Süt gruplarında biliyorsunuz kalsiyum önemli. Kalsiyum gereksinimi süt, süt gruplarından alıyoruz. iki porsiyon. Et grubundan <coughs> iki porsiyon, sebze meyve grubundan da bir iki porsiyon, tahıl grubundan da iki porsiyon günlük alması gerekiyor mineral için. Okul çağında ise arkadaşlar e, genelde ilk öğretim yaş grubunda eski ilkokul, ortaokulun birleşimi şu anki. Büyüme ve gelişmenin arkadaşlar hızlı olduğu bir dönem aslında. Yaşam boyu sürebilecek davranışların büyük ölçüde kazanıldığı bir dönem. En hızlı büyüme kızlarda on ile on iki, erkeklerde ise on bir ile on dört yaşlar arasında başlıyormuş. Kızlarda vücut ağırlığı, boy ağırlığı bunlar o kadar önemli değil. Vücut ağırlığında artış, artış genelde yirmi yaşına kadar devam ediyor. Ee, boy uzunluğunda da artış kızlarda arkadaşlar on yedi yaştan sonra genel duruyor ama kızlar da genelde on üç on dört yaşlarında boy uzaması tamamlanıyor. Erkeklerde daha devam edebiliyor yirmi yaşlara kadar. Peki bu dönemdeki porsiyon sayıları neler arkadaşlar? Süt grubu üç porsiyon, et grubu iki porsiyon, meyve sebze grupları bir ile üç porsiyon, tahıl üç porsiyon olarak tüketilmesi gerekiyor arkadaşlar. Sorulara baktığımızda okul öncesi dönem çocuklar için önerilen ara öğün sayısı kaçtı arkadaşlar? Ara öğün sayısı bir ara öğün olacak. Ama neredeki ara öğün bu arkadaşlar? Okul öncesi dönemdeki sizin, yani okul öncesindeki çocukların, okul öncesindeki çocukların, eğitimindeki çocukların ara öğün sayısı.
Okul öncesi çocuk günlük ne kadar enerji tüketimi ihtiyaç duyuyordu arkadaşlar? seksen ile doksan olacak. Yine bilgi sorusu bu. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi çocuklar için günlük enerjinin proteinden gelen yüzdesi olarak önerilmektedir? Arkadaşlar yüzde her zaman yüzde on ile yüzde on beştir. yüzde on ile yüzde on beştir. Kesinlikle okul öncesi çocuklar proteinden gelen besin. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi çocuklarının menüsünde yer alması zorunlu besinlerden değildir arkadaşlar? Zorunlu besini geçin, olmaması gereken besinlerden böyle. Şeker ve şekerli besinler. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi çocukların beslenme eğitimine iyi örnek oluşturmaz? Besinli, sağlıklı ilişkilerini çocuğa öğretmek, ne yediğini anlamak çocuğa ayrı zamanda beslemek, ne yediğini anlamak için çocuğa ayrı, aynı, ayrı zamanda beslemek, pardon yorulduğum için artık dilim sürçüyor. Beslenme büyüme ilişkisini öğretmek, hatalı besin seçimi konusunda bilgi vermek, çocuğun aile bireyleriyle yemek, yemek yemesini sağlamak. Oluşturmaz diyor arkadaşlar. Ayrı yemek biz kesinlikle zaten istemiyoruz. Aynı anda yemek yesin. Ya bu doğrudur zaten ya bu doğrudur. Ya B ya E'ydi, birbirini götürendi. B yanlış olandı arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi okul kantinlerinde satılması önerilmez? Hangileri arkadaşlar? Kolalı içecekler. Aşağıdakilerden hangisi okul çocuklarının beslenme sorunlarından biri değildir? Düzensiz besin alımı, besinlerin hatalı pişirilmesi, yanlış besin seçimi, yenilen besinlerin kirli olması, besinlere olan gereksinim, gereksinmenin bilinmesi. Arkadaşlar bilinmesi olumludur. O yüzden hata değildir ama şu dördü okul çağındaki çocukların genelde besinlerle alakalı hatalarıdır. Aşağıdakilerden hangisi tam gün öğretim yapan okullarda verilen öğle yemeğinde çocuğa günlük vermek, günlük yemek ihtiyacının en az kaçının karşılanması önerilmektedir? bir bölü dört, bir bölü üç, bir bölü iki, üç bölü dört, bir bölü dört. Kaç öğün var arkadaşlar günde? üç öğün var. Kaç öğün veriliyor? bir öğün veriliyor. O zaman oran bir bölü üç en az. Burada arkadaşlar çocuklara beslenme dersimiz, anne, e, anne çocuk beslenme dersimiz bitmiştir. E, umarım etkili bir ders olmuştur, tekrar olmuştur sizler için gençler. E,